Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size çok güzel, çok kolay bir baklava tarifi vereceğim. İnşallah malzemeleri sayalım arkadaşlar. Yarım bardak sıvı yağımız var, bir su bardağı kadar ılık suyumuz var. İçi için ceviz, bir bardak kadar ceviz ve nişastamız var açmak için. Bir margarinimiz var üzerine eritmemiz için arkadaşlar. Ve 3,5 su bardağı kadar da unumuz var. Şimdi malzemeleri teker teker yoğuracağımız kaba ekleyelim arkadaşlar. Bir fisket tuz koydum ve bir yemek kaşığı kadar da limon suyu koydum arkadaşlar. Sirke varsa sirke de koyabilirsiniz tabii ki. Şimdi unumuzu azar azar ekleyelim arkadaşlar. Yoğurma kabımdan tezgahın üzerine koydum ve tezgahtan yoğurmaya tezgahın üzerinde devam edelim arkadaşlar. Bu şekilde kalan unu da üzerine ekleyeyim. Çok güzel bir hamur oluyor arkadaşlar. Böyle slime hamuru gibi aslında. Yumuşak, ele yapışmayan bir hamur oluyor ve bu hamurları şimdi tam 20 tane beze yapalım. 20 eşit parçaya bölelim arkadaşlar. 10 alta 10 yukarı şeklinde. Eşit yapmaya çalışacağım. Tabi bu bir <laughs> imkansız benim için. Vaktiniz varsa da arkadaşlar bir 10-15 dakika kadar da dinlendirin arkadaşlar. Bu şekilde altına nişasta koyalım ve bezelerimizi güzel bir yuvarlak şekline aldıktan sonra tepsimize koyalım arkadaşlar. Çok az malzemeyle ve çok harika bir baklava elde etmiş oluyorsunuz. Ve gerçekten hiç zahmetsiz bir işlem yapıyoruz. Gerçekten bu baklavayı yaparken hiç yorulmadım arkadaşlar. Çok zevkle, zaten ben hamur işlerini sevdiğim için zevkle yapıyorum. Siz de yapacağınıza inanıyorum. Bu şekilde 10-15 dakika kadar dinlendirelim. Şerbetini de yapalım arkadaşlar. Ayrıyetten yapalım ki soğusun. 2,5 su bardağı kadar suyumuz var ve 2,5 su bardağı kadar da Şekerimiz var ve kaynadıktan sonra bir dilim limon içine atıyoruz. Çok kıvamlı bir şerbet olması gerekiyor. Böyle güzel bir şekilde kaynatalım. Böyle kalın bir şerbetimiz olsun. Bezelerimizi şu şekilde açalım. Nişastada cimrilik davranmayalım. Bol bol koyalım ki katları güzel olsun arkadaşlar. Bu şekilde her kata nişasta koyarak 10 tane bezeyi bu şekilde yapıyoruz. Bu şekilde hepsini teker teker açalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videom çok uzun olacağı için aralara böyle sıkılmayın diye <laughs> müzik koyuyorum arkadaşlar. Umarım, dilerim bütün videomu hepsini izlersiniz. Bu şekilde 10 bezemizi tabak büyüklüğünde açıp aralara nişasta koyduktan sonra bu şekilde hepsini açalım. Ve bol nişastayla açalım arkadaşlar ki daha iyi sonuç elde edelim. Nişastayla bir şeyler yaptığınız zaman arkadaşlar pencere, kapı her ne varsa kapatırsanız daha iyi olur. Çünkü nişasta uçuşan bir şey. Her yer batar yani. Buna dikkat edin arkadaşlar. Şu şekilde açabildiğimiz kadar açalım. Görüyorsunuz ayrılıyorlar birbirinden. Koyacağımız tepsinin büyüklüğüne göre açalım arkadaşlar. Borcamda mı yaparsınız artık, kare borcamda mı yaparsınız, dikdörtgen mi, fırın tepsisinde mi, hiç fark etmez. Benim böyle bir baklava tepsim var ve üzerine şu şekilde yerleştirdim ve kenarlarını kestim ki alta çıkacak olan bezemi en alta koyayım arkadaşlar. Bu şekilde hiç yağlamamıza gerek yok zaten. Üzerine margarinimizi dökeceğimiz için şöyle düzgün olan parçamızı en alta koyalım. Üzerine biraz ceviz serpelim. Bir bardak kadar su bardağı kadar cevizimiz var. Tabii siz 2 bardak ekleyebilirsiniz. 1,5 bardak ekleyebilirsiniz. Bol cevizli yapabilirsiniz tabii ki. Kenarda kalan parçaları da şu şekilde ziyan etmeyip şöyle kenarlara koyalım. Şimdi 10 kat olan yufkalarımız oldu 15-20. Bu şekilde.
Onların üzerine de ceviz serpelim. Şimdi diğer bezelerimizi de gösterdiğim şekilde aynı şekilde yapalım teker teker arkadaşlar. Kesinlikle bunu yaparken nişastadan cimri davranmayın. Bol bol koyun arkadaşlar ki çok güzel bir sonuç elde edin arkadaşlar. Diğer yufkamı da yaptım. Aynı şekilde kenarlarını kesiyorum. Diğeri gibi düzgün parçamı en üste koymak için kenara ayırıyorum. Diğer kenardaki parçaları da şöyle o hamurumun üzerlerine yerleştireyim. Hiçbir şey ziyan olmuyor. Evet. Kalan cevizimi de üstüne serptikten sonra kalan kestiğim düzgün parçayı en üstte yerleştirdim arkadaşlar. Bu şekilde düzgün küçük kare şeklinde kesmeye çalışacağım. Tabii ki kesemeyeceğim. Yamuk mamuk gittim. Olduğu kadarıyla arkadaşlar artık bu şekilde daha ufak parçalar yapabilirsiniz. Daha büyük parçalar yapabilirsiniz. Baklava dilimi yapabilirsiniz. O sizin isteğinize bağlı. Bu şekilde hemen kesilen bir hamur zaten kurumuyor. Maşallah yani hiç kurumadı. Evet. Ne kadar düzgün kesmeye çalışsam da yapamadım. Siz daha güzel yapacağınıza inanıyorum arkadaşlar. Bu şekilde yaptım ben ve diğer tarafta erittiğim bir paket margarin, 250 gram margarini üzerine gezdiriyorum arkadaşlar. Tabii siz tereyağı da kullanabilirsiniz. Bu sizin damak zevkinize bağlı. Ve 200 derecelik fırına atacağım ve çok güzel kızarana kadar içinde bekleteceğim. Kaç saatte çıktığını bakmadım arkadaşlar. Zaten kızardığı zaman anlayacaksınız. Tatlılarda biraz daha çok kızarırsa daha güzel olur. Çünkü şerbetle yapıldığı zaman, biraz çiğ bıraktığı zaman hamur gibi oluyor arkadaşlar. Bu şekilde 200 derecelik fırına atalım arkadaşlar şimdi.
Fırında da görüyorsunuz kabardı maşallah. Çok güzel kabardı. Fırından çıkardık. İlk soğuğunu atsın. Tabii şerbetimiz de buz gibi oldu kenarda baklavamızı yapana kadar. Şu an baklavamız ılık, şerbetimiz soğuk. Çok yumuşak bir tatlı istiyorsanız baklava tatlı, şerbetiniz soğuk olsun. Ben genelde tatlılarda ikisi ılık ya da biri soğuk, ikisi soğuk kullanıyorum arkadaşlar. Bu şekilde yapıyorum. Vallahi 10-15 dakika, 20 dakika içerisinde şerbetini içiyor zaten. Ne çok tatlı, yani insanı tiskin bıktırmayan bir tatlılığı var. Çok güzel bir tatlılığı var. Yapmanızı tavsiye ediyorum. Gerçekten bayılacaksınız. Efsane tadı oluyor arkadaşlar. Bu şekilde oldu baklavamız arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna, abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.